yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Bugün ne mutlu bize, haydi hep gülsenize, müjde dağa denize geldi yirmi üç Nisan. Sokaklar dolu bayrak, yollara kurulmuş tank. Şöyle bir etrafa bak, geldi yirmi üç Nisan. Tüm arkadaşlarımın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu bu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Tüm dünya arkadaşlarımın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Tüm arkadaşlarımın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan olacak. Horonlar oynatılacak. Güreş gibi oyunlar sevgiyle başlayacak. yirmi üç Nisan oynayanlar gün içinde oynatılacak. Atamızın dediği gibi yirmi üç Nisan bunu gerektirir sanki. Sevgiyle başlayan oyunlar yirmi üç Nisan oynayanlar gün içinde oynatılacak. yirmi üç Nisan ve Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her çocuğu yirmi üç Nisan demek. Tüm arkadaşlarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Yurdu koruyan, yarını kuran, sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türk, Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte, her işte üstün, sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, iyi bilen, yarına güven, sen ol çocuğum.
Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.